Merhaba arkadaşlar, GearSoftGaming'in bir başka bölümüyle karşınızdayız. Bugün ben Anıl e, tek başıma bir oyun oynamak istedim. Ve iki kişinin yaptığı bu güzel oyunu oynamak istedim arkadaşlar. Yani oyunun görünüşüne lütfen alda, aldanmayın. Oyun gerçekten çok kaliteli bir oyun. Bu oyunu dediğim gibi iki kişi yaptı. Bu iki kişi bir şirketten ayrıldı. Ayrıldıktan sonra Kickstart, Kickstarter üzerinde bir proje başlatıp yeterli miktarda parayı toplayıp bu oyunu yaptılar. Ve oyun gerçekten çok sürükleyici, strateji ve role playing oyunu arkadaşlar. Ee, oyunumuzun adı F T L arkadaşlar. Bazıları bunu daha değişik telaffuz ediyor. Ben L diye telaffuz ediyorum. Ee, Faster Than Light anlamına geliyor arkadaşlar. Işıktan daha hızlı. Ya filmleri izleyenler bilir, böyle F T L modülü vardır işte. O şarj olunca işte ışık hızına geçersin, kaçarsın gibi şeyler. Ee, ben sesini az bir şey kısayım. Tamam. Şimdi New Game diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Federasyon hangarına hoş geldiniz yazısı geldi. Hemen confirm diyoruz. Arkadaşlar burada gemimizi görüyoruz. Ee, burada la, e, silah silahların olduğu bölüm. Burada mürettebatımızın olduğu yer. Burada ödüllerimiz. Burada işte odalar göster, odalar gösterme. Burada gemi listesi arkadaşlar. Ee, bizde bir gemi, bir gemi olduğu için şu an e, bununla devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı adet yok dokuz adet gemi var. Arkadaşlar bunları ben size tek tek açıklamak istiyorum ama oyuna girince açıklayacağım. Evet, şimdi anlatacağım başka bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan geminize ad verebiliyorsunuz. Ben GearSoftGaming yapacağım arkadaşlar. G S G güzel oldu. Evet. Gemim bu zaten. Easy yapıyorum. Ve start'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen bir menü bizi karşıladı. Burada bize federasyon gemisi olduğumuzu e, ve e, teröristlerden kaçtığımızı anlatıyor arkadaşlar. E, bu yüzden hemen oyuna geçmek istiyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi gemimiz bu arkadaşlar. Space'e basalım ilk önce. Evet arkadaşlar, e, kalkanımız gördüğünüz gibi böyle hafif bir mavimsi bir e, elips, geminin etrafını kaplayan elips şeklinde bir e, elips var. Nasıl anlatayım? E, shield'imiz arkadaşlar bu dediğim şey. Shield'imizi arttırabiliyoruz arkadaşlar. Her şeyi arttırabiliyoruz bunda. Sınır var ama gerçekten üst seviye bir sınır. Şu an gördüğünüz gibi shield'in birinci seviye, iki çubuk birinci seviyeye denk geliyor.
Ee, bu birinci seviye shield'im, ikinci seviye motorum, birinci seviye oksijen depom, birinci seviye revirim, e, üçüncü seviyede e, silahlarım var arkadaşlar. Burada kaptan köşkü, burada sensörler ve e, kapı sistemi var arkadaşlar. İlk önce bir dağılımı yapalım. Arkadaşlar bu arada bu kişilerin adını da değiştirebiliyorsunuz önceki menüden. Ben değiştirmedim. Şimdi seni motorlara gönderelim. Bu arada arkadaşlar bunları gönderdiğiniz kişi e, silahları, mesela silahlara gönderdiğiniz adam silahların daha performanslı olmasını sağlıyor. E, işte geminin başında bir adam olması gemi F T L'yi çalıştıramadığı için burada kalıyor. Başka anlatmam gereken bir şey arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi canımız var arkadaşlar. Hull yazan yerde. Burada scrap'imiz var arkadaşlar. Scrap bu oyunun en değerli şeyi arkadaşlar. Bir nevi para gibi. Ama para değil yani. Hurda, scrap hurda demek. Ee, sonra burada yakıtımız var arkadaşlar. Yakıt bitince şu jump tuşuna basamıyoruz arkadaşlar. Jump tuşuna basamayınca da orada kalıyoruz. Rebel'lar arkadan gelip bizi vuruyor arkadaşlar. Burada roketimiz var. Burada da drone partımız var. Drone partım şu an olmadığı için yapamıyorum bir şey. Evet arkadaşlar, şuraya bir enerji verdim. Rokete enerji verdim. Rever, rever'i kapattım. Silaha verdim. Evet şimdi e, jump'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz buradayız. Amacımız buradan buraya gitmek arkadaşlar. Şu gördüğünüz e, bulutumsu yerler nebulalar arkadaşlar. Nebulalarda başınıza çok kötü şeyler geliyor. Birincisi sensör gidiyor. Yani sensör gidince geminin içinde neler var neler yok hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ee, hiçbir şey ol, olup olmadığını bilmeyince de işiniz gerçekten zorlaşıyor. Şimdi ben ilk önce buradan bir fuel alayım. İki tane de buradan alayım. İki yapalım o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet, Nebula'da kalmıştık. Arkadaşlar Nebula'dayken bazen enerjinizi alıyor. Bazen e, hiçbir şey yapmıyor. Normal sadece sensörleriniz çalışmıyor. Ama yani Nebula'da başınıza her zaman bir şey geliyor arkadaşlar. Nebula'dan kaçış yok yani. Evet şimdi devam ediyorum. Gördüğünüz gibi oyunun grafikleri çok iyi değil ama çok sürükleyici bir oyun. Bunu yapamayınca diyorsunuz bir daha yapacağım, ama bir daha yapacağım, ben bunu yaparım, ben her şeyi yaparım diyorsun, dalıyorsun içine. Yine ölüyorsun tabi, moralin bozuluyor ama oynadıkça oynayasın geliyor yani. Böyle basit bir oyun ama çok eğlenceli. Arkadaşlar bu arada size benden bir tavsiye. Ee, bu oyunda yangın çıkarsa kapıları açıp söndürün. Yani bu adamı oraya gönderirseniz bu adam ölür ha. Bu adam kurtulmaz. Evet, gördüğüm kadarıyla droidi var.
Hemen, hemen savaşa başlayalım. Biriniz Shell'e gitsin. Sen Shell'e git bakayım. Evet. Roketimizi her zaman Shell'de geçtiği için Shell e, kalkan deposunu, kalkanın çalıştığı yere gönderiyorum. Böylece kalkanlar yok olacak. Ben de vurabileceğim lazerimle. Lazeri de silah deposuna. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakalım saldırsın diye. Bakın gördüğünüz gibi ateş ediyor bana geminin sistemi. Sonunda iki tane silah var. Onlar beni yenmesi daha üst, güçlü olanlar. Bakın gördüğünüz gibi ateş ettim. Shield'lerini vurdum, silahlarını vurdum. Evet, şu an işleri bitti onların, yani kaç, kaçmaya çalışacaktılar. O yüzden motorunu vuruyorum. Fazla roket harcamamak en iyisidir arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Çünkü roket çok değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi shield'ini geçtim ve hemen gemisi yok oldu yani. Bunun işi bitti şu an. Şu an kaçamazlar da, yani işleri bitti şu an. İleride bunlar size teklif veriyorlar. Ben sana işte iki fuel vereyim de sen beni öldürme diyorlar. İhtiyacınız varsa kabul ediyorsunuz. İhtiyacınız yoksa ben seni öldüreceğim arkadaş diyorsunuz. Evet, paramparça oldu. Gelenler arkadaşlar üç, üç yakıt, bir tane roket, yirmi altı scrap geldi. Yani kaybettiklerimi geri aldım. Şimdi scrap'le buradan neler yapabiliriz arkadaşlar? İlk önce onu söyleyeyim. Bu gemimiz arkadaşlar. E, gemimize Sheldon'i kalkanlarını yükseltebiliriz. Motorlarına daha fazla güç verip daha uzağa gidebiliriz. E, ve tabii ki de daha hızlı şarj olmasını sağlayabiliriz. E, oksijen deposu, bir ara oksijenimiz gemide delik açınca oksijen gittiği için çok gerekli arkadaşlar. Burada silah yerimiz. Silah yerimiz nedir arkadaşlar? Mesela burada altta dört tane silah yeri var. Yeterince enerjin var ama niye ya-, yapıyorsun çalışmıyor. Neden? Burada yer yok. O yüzden buraya yapmanız da önemli. Revir, revir pek önemli değil, o yüzden yapmanıza gerek yok. Kaptan köşküne hiç yapmadım da şimdiye kadar. Sensörleri yaptım arkadaşlar. Sensör ikinci seviyede çok gelişiyor. Ee, bak yanında da yazıyor zaten arkadaşlar. Ee, düşmanın, düşmanın gemisinin içindeki adamların hareketini görebiliyorsunuz. Şu an sadece düşman gemisini bölümlerini görebiliyorsunuz. Ee, kapılar gerçekten kapılar çok önemli bu, bu oyunda. Çünkü düşman, düşmanlar geminize sızdığı zaman kapılardan başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. Kapıları kapatıyorsunuz, oksijeni kapatıyorsunuz ve bu adamlar boğularak ölüyor. Bu, ama eğer kapınız birinci seviyedeyse iki mermi çakıp geçebiliyorlar. Bunu ikinci seviye yapınca daha da zorlaşıyor. Üçüncü yapınca çok zorlaşıyor. Ve bu sayede adamlar sizi hiç savaşmadan öldürebiliyorsunuz. O yüzden kapı çok önemli. Ben şimdi ne yapacağım? Ben bir kapı yapacağım. Exit deyip geçecek ama ilk önce size bunu göstermem lazım. Burası mürettebat, en fazla sekiz kişi. Burası işte ekipmanımız. Ekipmanda gördüğünüz gibi iki tane, bir tane lazer, bir tane roket. Hiçbir şey yok burada. Çünkü daha yeni başladık. Şimdi exit diyoruz ve jump diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldızlar yaklaşıyor. Warning diye bir yazı çıktı arkada hemen.
Ee, arkadaşlar bir de size tavsiyem bu birinci sektörleri falan hep şeyle yapın. Sürekli her yeri dolanın. Çünkü en kolay düşmanlar burada. Evet, bu enerji bomberlar çok tehlikeli arkadaşlar. İkinci sektörden sonra bunların kalkanı gerçekten çok güçleniyor. Yeşilimsi bir kalkan oluyor. Biraz, biraz sonra görürsünüz zaten. Şimdi ikinci sektöre geçince ben büyük ihtimal e, bölümü bitireceğim arkadaşlar. Şimdi asteroidler gördüğünüz arkadaşlar, asteroidlere gelmişiz. Ben hiç görmedim, fark etmedim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bize rüşvet vermek istediler. Dedi ki sana altı tane benzin, yakıt, dört tane roket, on dört tane scrap vereyim. Scrap az verdi ama altı tane yakıtla dört tane missile ne demek abi yani? Direkt kabul ediyorsun. Gördüğünüz gibi bakın buraya vurmuş arkadaşlar. Buraya vurmuşlar. Kalkanımı hacklemiştiler daha demin, mavi oldu burası gördüğünüz gibi. Şimdi pilotun oraya tamir ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, asteroidler diyordum. Asteroidler gördüğünüz gibi durduğunuz yerde size çarpabiliyorlar. Geminizi paramparça edebiliyorlar. O yüzden buradan hemen gitmeniz en iyisi arkadaşlar. Charging diyor. F T L yükleniyor şu an. Yükleniyor, yükleniyor. F T L modülü hazır ve jump'a basıyorum arkadaşlar. Bir de buraya basayım da var, belki savaş varsa. Evet arkadaşlar, çok kötü bir yere geldik. Güneşin yanına geldik arkadaşlar. Burada çok tehlikeli. Bir süreden sonra geminiz artık ıs-, aşırı ısınmadan dolayı parçalanmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden çabucak gelmeye çalışacağız. Evet, çabuk çabuk çabuk. Gördüğünüz gibi canım düşmeye başladı bile yani. Evet, hadi bakalım roketi gönder. Gönderdik roketi. Motorları vurdular. Evet, motoru vurdular arkadaşlar. Onların arkasına vurursak, sen de şuraya gidersen. Evet arkadaşlar, birazdan canım düşecek. Aa, düşmüş zaten. Düşmüş zaten canım. Evet, yendik arkadaşlar. iki missile, bir drone part, yirmi de scrap geldi. Çabuk tamir et dostum, gidelim buradan. Evet, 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 gördüğünüz gibi canım düştü. Oksijen deponda yangın çıktı. Yangın çıkınca ne yapıyorduk? Hemen şuraları açacaksın. Durdur bir ilk önce oyunu. Boşa yanmasın. Evet, şimdi burada oksijen kalmadığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi oksijen hızla düşüyor burada. altmış yedi, altmış altı. Evet, bir, bir holumuz daha gitti. Yangın yay-, yaygınlaşmaya başladı. Evet, burada yangın bitti ama burada bitmedi. Ve çok hızlı ilerliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adamlarınızı buraya gönderirseniz öldürürsünüz. Tamam, kurtardık paçayı. Şimdi sen oksijen deposuna git. Sen de jump exit. Evet.
Bakın arkadaşlar, bu normal bir istasyon. Bu istasyonda çok daha ucuza her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben beş damage'ımı yaptırayım hemen. Evet. Evet, canı düşüyor gördüğünüz gibi oksijensizlikten. Öleceksin. Öleceksin abi. İşte revir, revir bu işe yarıyor arkadaşlar. Canınız hemen doldu gördüğünüz gibi. Evet, geminin oksijeni de yükselmeye başladı. Evet arkadaşlar, oyundaki mantık bu. Şimdi ben bundan sonra neye geçeceğim? Bundan sonra ben şey, e, başka bir sektöre geçeceğim. Türlerin aç, türleri göstereceğim size. Sonra da bitireceğim arkadaşlar bu bölümü de. Evet, şimdi jump'a basıyorum arkadaşlar. Next sektör yazısını gördünüz. Bakın bu arada bunlar burayı ele geçirmiş. Bakın buralar çok tehlike. Bura, bu bölge yine güvenli. Şu kırmızıyla şu kır-, beyaz arası gene güvenli. Fakat şurası çok tehlikeli. Hemen gidiyoruz. Rebel terörist kontrol yeri. Burası da korsan. Korsanları yenmeniz daha kolay. Bu yüzden korsan, kors, e, korsanlara gidin. Civilianlar her zaman iyidir arkadaşlar. Hostile'lar işte size daha çok düşmanlar. Nebulalar işte daha demin açıkladığım gibi. Arkadaşlar en tü-, en güçlü ırk, e, Mantisler. Mantisler gerçekten çok ileri düzeyde bir savaşçılar. Yani tek başına sizin beş, beş minütte batınızın beşini de öldürebilecek bir kapasitede. Ve sümüklü böceğimsi bir yapıya sahip değişik bir şey. Yeşil. iki üç tür daha var. Bir tanesi sümüklü böcek, bir tanesi, e, fosforlu adamlar gibi değişik bir adı var. Çeviremedim Türkçe'ye. E, bir tane rock, rocklar var. Rock türü gerçekten oyundaki en güçlü türler, e, Mantis'te rocklar arkadaşlar. Rocklar adı üstünde kayadan. Kayadan olduğu için de ne damage yiyorlar ne bir adam gelip onu öldürebiliyor. Gemileri zaten deseniz kayadan olduğu için hiçbir şey yapamıyorsunuz. Rocklar bayağı güçlü yani. Ee, sonra, e, böyle grimsi rockların bir seviye altı bir tür var arkadaşlar. O da rocklara benzer. Gemileri nasıl açacağım diyorsanız arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman mesela şurada atıyorum. Dediniz gel, dedi ki burada işte, e, N G Homeworld dedi mesela. N G, N G türü işte size dedim rockların bir düşüğü. Onların Homeworld, Homeworld'üne giderseniz onların gemisi sizin oluyor arkadaşlar. Bir tanesi size açılıyor. O gemiyi kullanabiliyorsunuz. Yani Homeworld yazıyorsa oraya gidin arkadaşlar. Orada hemen gemisini alırsınız. Bir sonraki oyunda o gemiyle gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Create'e basıyorum ve oyunu, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.